Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şekil yaptın. Hoş geldiniz
Tabii,
Merhaba
arkadaşlar.
hoş bulduk.
arkadaşlar.
Önümüzde buz var.
Eşim bize bir kazık sorular hazırladı şimdi.
Arkadaşlar siz beni tanıyorsunuz. Hak etmeseler yapmam böyle bir şeyi.
Tanıyor evet. Kim eğer ki hepsinde yazıyorum.
Fazlasıyla hak ettiler şu an.
Yazıyorum ben de.
Ben ne yaptım?
Gerçi Nurettin'in pek bir suçu yok. Garibin babasının yanına yanacak.
Ama be! Niye ben yanıyorum, kızı yanmıyor?
Geçecek bunların hepsi baba.
Oğlu hep kütük kütük diye yakıyorsunuz ateşte.
Hepsi bunların geçecek hepsi.
Kütük olunca geçmiyor kızım. Haydi devam.
Sana o lafları yedireceğim.
<laughs> Yedirirsin.
Yedireceğim.
Evet. Oyunu anlatayım arkadaşlar size.
Anlat.
Şimdi ben bilmeceler soracağım.
Hareketlere bir baksana.
Bu ara bilmeceler çok eğlenceli biliyorsunuz.
Allah'ım bak.
Bilmeceler soracağım.
Şimdi bu ne oluyor?
Bilmeceyi bilen bilemeyenin koynuna buz atacak.
Her bilemediğinde
1-1.
Sor.
Şimdi bak oğlum bu ne yapacak biliyor musun? En basit soruları sana soracak, en kazık soruları bana soracak.
Hayır. Ortaya soracağım.
Ha,
ilk cevap veren
Kim bilirse.
Taş kağıt makas yapıp cevap vereceğiz.
Evet.
estağfurullah.
Tamam hadi.
Ha şimdi şöyle, sen soruyu soracaksın, biz her soruda taş kağıt makas yapıp cevap vereceğiz.
Aynen.
Bilen bilen söylemesin, ikisine ait sorular.
Sen sor.
Evet, ilk sorudan başlayalım.
Arada yardım et.
İlk soru çok basit.
Sor.
ne?
Kimin önünde herkes şapka çıkarır?
Berberin önünde.
Bir tane.
Anne! Anne! Bir tane dedi.
Bu kısmını çok seviyorum.
Bir tane var, bir
<laughs>
Bir tane.
tane.
Aa! Atlet yok içimde.
Neydi?
Düştü.
Al oğlum, değerlendireceğiz onu.
Neyi değerlendiriyor lan?
Nerede?
Yerde.
Yok kız.
Hadi çabuk, buzlar eriyor.
Evet, ikinci soru geliyor. Hakimle hakem arasındaki fark nedir?
İ ve E.
Sen söyle.
<laughs> İyi be.
Ha! İ ve E, ben bildim.
İyi be.
O ne demek?
He?
Harf.
Harf.
Değil ama.
Hadi ya.
Hakimle hakem arasındaki fark nedir?
Hak.
Hadi hadi.
Ya kim biliyorsa söylesin.
Cevap verecek, bu soru cevap verecek.
O kazandı, o kazandı.
<laughs> Ben kazanırsa cevap.
Kazanan önemli değil. Kim biliyorsa önce söyleme hakkına sahip.
Baba baba. Hakimle
Hakem arasındaki fark nedir?
birisi cübbe giyer, birisi şort giyer.
Hayır.
İm, im, em.
Mantıklı düşünün.
Tamam bilemedik bunu.
Bilemedik ne?
Geç, ikimiz de bilmiyoruz. <laughs> Anam bana kilitleyecek pusuda.
Görevleri.
<laughs>
Ne?
Biri içeri atar, biri dışarı atar.
He he, haklı.
He lan mantıklı lan. Biri içeri atar, biri dışarı atar.
Vallahi. Sen niye karışıyorsun?
Mantıklı valla.
Doğru cevap ver bari.
İkinci çok basit soru geliyor. Nurettin akıllı ol.
Üçüncü soru.
3.
Nurettin.
Tren ne zaman suyun üzerinden gider?
Ne?
Ne?
Tren ne zaman suyun üzerinden gider?
Hiçbir zaman.
Nasıl? Ne? Ya başar ettim, gördüm. Gördüm.
Böyle yaptın. Ne yapmamı bekliyorsun?
Vallahi şöyle yaptım.
Ne?
Oğlum söyler misin? Bekleme onu.
Hiçbir zaman.
Hak ediyorsun sen buzu. Söyleyin hadi.
Hadi.
Baba söyle.
Raydan çıktığı zaman.
Yo. Tren ne zaman?
Suyun üzerinden gider.
Yağmur yağdığı zaman. <laughs> Doğru
Hayır.
Aa!
söyle.
Hayır.
Dünyayı sel bastığı zaman.
Hayır.
Nasıl la? Tren ne zaman suyun üstüne? Böyle bir bilmece mi olur la?
Altından gidiyor.
<laughs> Oradan birilerine söyleniyor.
Tünelin içine girdiği zaman.
Söyle. Hayır söyleme tabii ki de.
İpucu verebilirsin.
Yok, yetenek yok. Soru kadar basit aslında değil mi?
Neyi basit?
İpucu ver.
Sen ona söyledin, ondan sonra basit gelmiştir.
Tren ne zaman suyun...
Yengeciğim sana soruyoruz. Tren ne zaman suyun üzerinden?
Aa! Köprünün üstünden geçtiği zaman.
Günaydın.
Aa!
Atabilirsin şimdi.
Ver.
O işe geçeceğim o işe.
Vallahi söylemedi. Yemin
Kaçar.
Hiçbir şey söylemedim ben ona.
ederim hiçbir şey anlamadım. Yemin ettim bak.
Yengem bilir diye düşündüm, o sırada bilmedi yani.
<laughs> Bu soğuk.
Bu oyunu çok seviyorum, hele de burasını.
Ben sevmiyorum bu kısmını.
<laughs> Ama açmıyor babam. Ana. Atleti de aç. <laughs> Lan bırak. <laughs>
Buzları değerlendirin, boşaltmayın. Evet.
Sor lan sor.
Taş kağıt makas.
Soruyorum. Adam çok zayıfmış ama uyuyunca yatağı kırılıyormuş. Niçin?
Buyur efendim buradan.
Efendim?
Nerede kazık sorular var vallahi onları bulmuş lan.
Adam çok zayıfmış ama bildin mi? Tamam.
Ne? Bir işaret ne diyorsun lan oradan?
Dertleri çok ağır olduğu için.
Hayır ya, hiçbir şey yaptığım yok.
Dertleri çok ağır olduğu için.
Yok deve.
Tam. <laughs>
Günahları çok ağır olduğu için.
Hayır. Aslında çok basit.
Uyuduğu için.
Ha, uykuya ağırlık çöktüğü için, uyuyana ağırlık çöktüğü için.
At.
Ver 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 ver. O bale.
Nasıl zevk var? Şu <laughs> ana şöyle yapıyor. <laughs> Kız! Şöyle şey.
Almaya çalışıyorum. Hadi.
Evet.
He evet he. He buldum.
Adamın biri gece yarısı yatağın etrafında koşuyormuş. Niçin?
Ha?
Rüyasında koştuğu için.
Buldum. Keçileri tutabilmek için.
<laughs> Hayır.
O nasıl?
Kuzular, koyunlar tutarlar.
Adamın biri gece
Rüyasında.
Yatağın etrafında koşuyormuş. Niçin?
Uyku gezer miymiş?
Hayır.
Neymiş arkadaşlar?
bak işaret ediyorsun gibime geliyor etme.
Kime ya?
Vallahi yok
Oğlum o.
Yok etmiyor.
kız, ne?
Ne lan? Bilemedik söyle.
Bilemedik.
He bilemedik.
Etçik ipucu.
Uykusu kaçtığı için. Niçin olacak?
Ey Allah canını almaya.
Allah uykusunu mu kovalıyormuş psikopata bak.
Mantık.
Evet, evet, evet.
Mantıklı. <laughs>
Şimdi altındaki sorulara geçiyoruz. Bir saniye.
Sana 2 saniye.
2,5.
3 oldu.
4 oldu.
Bitti la bitti bitti. Bir saniye dedi.
Bir ne kaldı?
He.
Adamın çok mutsuz bir evliliği varmış. Karısını hiç sevmezmiş. Bir gece sarhoş olarak eve döndüğünde kapıyı açan karısını görünce bayılmış. Neden?
Serhoş olduğundan.
<laughs>
Neden?
Karısı çirkin oldu.
Karısını zebellah diye mi görmüş karşısında hani?
Oğlum
Anladınız mı soruyu?
Hayır.
Hayır.
ne?
Adamın çok mutsuz bir evliliği varmış. Karısını hiç sevmezmiş. Bir gece sarhoş olarak eve döndüğünde kapıyı açan karısını görünce bayılmış. Neden?
Yanlış kapıyı çaldığı için.
<laughs> Saf oğlum.
Allah.
Evet, karşı komşusu çok güzeldir, onu görür. Aha bu benim karım mı der, bayılır.
Yani mantıklı yani.
Tam tersini düşün.
Karısı güzel.
Ha, karısını güzel görmüş. Ver ver ver, öyle mi?
Sarhoş olunca.
Al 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 gel.
Abo karısını halüsinasyon mu görmüş karısını karşısındaki?
Oğlum sarhoşlar kaç görür.
Ha karısını iki gördüğü için, çift gördüğü için ver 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 ver.
Gel ya oğlum hile yapıyor.
Önce davransaydın.
Ne önce yapıyor? Karıca orada hareket yapıyor.
At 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 at. Şuradan şuradan.
Atla şuradan atla.
Ya yazık be.
Yazık lan valla. Amcana böyle eziyet ediyorlar. Anam babanı da. Lan! Birisi de sürüyor. Kız yeter.
Çok iyi bir bu.
Dur yukarıdan çıkartacağım.
<laughs>
Sorun.
Dur yukarıdan çıkartayım.
Bırak çıkarma kalsın. Nereye gitti lan bu?
Burada.
Düştü.
Düştü mü? Düştü. Hah. Buz ne ya?
Evet.
Bir saniye.
Biz iki
Biz bu buzları
2.
saniye.
kullanmayalım bence.
Hangi kanun insanları yargılamaz?
Medeni kanun.
Doğa kanunu.
Esme.
At buzu.
Yapma be! Ben hani taş kağıt makas.
En sevdiğim kısım bu kısım.
Hani taş kağıt makas? Ama ben söyleyecektim taş kağıt makas yaptım. Atacak sırtıma tamam araya sürme.
Hep ön tarafa atacağım oğlum.
Ben onu atmadım, ben onu atmadım baba.
Baba buz eriyor, çabuk at.
Baba, baba, eme.
En sevdiğim kısım bu kısım. Böyle böyle zevk alıyorum ben.
En iyi.
Ay gitti.
Ay.
Nasıl?
Donumdan geri çıktı bu.
Nasıl?
Sor. Anam.
Evet. Bir saniye.
2,5.
3.
Hiç kimsenin gitmek istemediği köy hangisidir?
Tahtalıköy.
Taş kağıt makas nerede? Düşünme hakkı tanımıyoruz anne.
Oğlum uyanık olan kazanıyor.
Oh. Zevk alıyor. Allah! Nasıl? Sor sor.
Evet.
<laughs> Oğlum iyi dinle.
O kocacığım iyi dinle yok. Oğlum iyi dinle var. He söyle.
Bir politikacının askeri törenle gömülebilmesi için ilk şart nedir?
<coughs>
Askeriyeden silah çalması lazım.
Yok deve. Bir daha sor soruyu.
Mantıklı düşün. Bir politikacının askeri törenle gömülebilmesi için ilk şart nedir?
Şey de olması gerekir.
Şehit olmasın.
Hayır, doğru mu?
Ölmesi. <laughs>
Ama babam şehit olmaz dedi bu.
Aynı hesaba gidiyor, ölüyor sonuçta.
Anne!
Oğlum sen de düşün, cevap ver.
Baba önden at, baba önden.
Ağza bak ağza, sanki bir mağaza.
Sor.
Bir saniye.
Hazırlayayım elimi bir daha.
Hazırlama baba.
İyi dinliyorum çünkü bana olacak olan. Söyle.
Nurettin, adamın başına saksı düşmüş fakat hiçbir şey olmamış, neden?
Çünkü kalın kafalı.
<laughs> Güzel cevap da. Kalın kafalıydı evet.
Hayır ya.
Atayım mı?
Hayır.
Ya baba yapma ya.
Doğru muydu cevap?
Sen bil oğlum.
O doğru muydu? Kalın kafalıymış nerede?
Hayır. Yakın ama.
Taş kafalı o zaman.
Taş kafalı. <laughs>
Zehra
Gel.
Zehra dost musun düşman mısın?
Hayır, hayır, hayır.
Ne hayır hayır ya?
Bilemedim.
Söyle. Taş kafalı, kalın kafalı.
Doğru cevabı istiyorum, tam cevabı.
Daha bilemiyor ikimizi.
Kasketi varmış.
Yok.
Hadi.
Sana ne?
Adam başında saksı düşmüş fakat hiçbir şey olmamış. Neden?
Bilmiyorum.
Bir şey kafalı olduğu için de.
<laughs>
Taş kafalı olduğu için.
Geri kafalı değil herhalde.
Ha geri kafalı olduğu için.
O biraz saçma.
Çok
Ben
Bak bak.
ileri.
sana çok kullanıyorum mesela bazen.
Geri zekalı olduğu için.
Anne sana gerizekalı mı diyor?
Yok aklıma geldi o.
Bir dakika. Saklı tahta kafalı. Taş kafalı.
Saf kafalı olduğu için.
Yo. Ne yapıyorsun?
Saksı kafalı olduğu için.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ne? Ne? İşaret yok. Saymıyorum. Başka soruya geç.
Geç ya, cevabı ne?
Başka soruya geç.
Bir karış aklı havada olduğu için.
Ah.
Anne sen onu hiçbir zaman abime deme.
Aklın bir karış havada diyorum ya.
Cevaba bak la.
Ha.
Hangi bağda üzüm yetişmez?
Ayakkabı bağında. Ver.
At kuzu.
Ver.
Ne?
Ver ayakkabı bağında.
Ne?
<laughs> Kapatıyor bak. Göğsüme atacak.
Aç baba aç.
Sen var ya sen.
Aç baba aç.
Ben ne yaptım ben şimdi?
Sen çok zevk alıyorsun.
Sordum soruyu cevapladı yani.
Sen ne yapıyorsun? Sen...
Zevk alıyorum o garanti canım.
Allah canınızı almasın. Eşol eşekler. Anam gitti içeriye doğru.
Sür sür sür.
Güzel mi?
Tamam bir saniye.
Al 2,5.
Cevaplarını öğrenmeye çalışıyorum. Size
Kaç tane var?
Sana ne?
sorarken yanlış olmasın diye.
Sana ne?
Yok yok istemez.
Ha, çok saçma bir cevap verilmiş.
Hadi lan.
Ama hadi.
Al sana 2,5 hadi. Hadi.
Evet, hiç kimsenin okuyamadığı yazı hangisidir?
Okuma yazısı.
Alın yazısı.
Kızım sen gitme. <laughs>
Okuma yazısı mı?
Söyledim.
Söyle de çabuk söyle.
Okuma yazısı.
Hayır.
Dedim ya.
Deme, Zehra sus duymadı.
Al, alın yazısı, alın yazısı.
Alın yazısı.
Ben dedim. Ben dedim. Aferin kız.
Ne oldu? Sen atacağın zaman sen düşman mısın? Yapmayın lan. Oh.
Anne attırmıyor babam.
At at at.
İkisi birden atıyor. Buna niye atıyor? Allah!
Kaç doğru kaç yanlış oldu. Ben de sayamadım bunları. <laughs> Sabahcı devam mı etsek ki bu şekilde?
Al söyle. Söyle al.
Hayır hayır kaç kızım kaç kızım kaç kaç. Sana... Ben sana dedim gitme yanlarına diye.
Hadi sor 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 sor. Bak o oyalıyor sor.
Gaza mı geldi? Ama artık yetti bence.
Sor sor.
Bence de yetti. Bence de yetti.
Son.
Sırtımda duruyor.
Son, son, son.
Kaybedersem yeter.
Son soru. Lastik neden esner?
Uykusu geldiği için.
Bas.
Hayır, hayır, hayır. Hayır anne.
Oğlum sen dolduracaksın onun koynuna. O seninkine değil.
Anne kurtulabilirim.
Kızım doldur.
Elimi ısırdı birisi.
Kızım doldur doldur. Nurettin kalk çabuk. Nurettin kalk destek ver.
Ensem uyuştu.
Lan kalksana kız sana destek çıkıyor. Ha doldur.
Lan sana ne lan?
Doldurun.
Belanızı vermesin. Lan!
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ha görüşürüz görüşürüz.
Bir videoda daha buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın.